Türkiye ile Libya arasında yapılan anlaşmanın ardından çıkış yolu arayan Yunanistan, Mısır ile Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması yaptı. Türkiye ve Libya'nın meşru anlaşmasının hiçe sayıldığı hukuk dışı imza sonrası Mısır Dışişleri Bakanı Sameh Şükrü'den açıklama geldi. Şükrü, bu anlaşma, her iki ülkenin de münhasır ekonomik bölgede mevcut olan kaynakların, özellikle petrol ve doğalgaz rezervlerinin kullanımını en üst düzeye çıkarmasına olanak tanıyacak, dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Dendias ise, Mısır ile yapılan anlaşma uluslararası hukuk çerçevesinde, tüm uluslararası hukuk ve deniz hukuku kavramlarına ve iyi komşuluk ilişkilerine saygı duyuyor, ayrıca bölgedeki güvenlik ve istikrara da katkıda bulunuyor, iddiasında bulundu. Yapılan anlaşma sonrası darbeci Sisi yönetimindeki Mısır'ın toprak kaybı yaşayacağı öne sürülüyor. 2003'te Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile imzaladığı anlaşmadan 11.500 kilometrekare kaybı bulunan Mısır'ın Yunanistan'ın şartlarında bir anlaşmaya evet dediği için 15.000 kilometrekare alanını daha kaybetmesi bekleniyor. Anlaşmanın Türkiye'nin Libya ile yaptığı anlaşmayı da etkileyeceği Yunan basını tarafından iddia edildi. Türkiye'den, yapılan sözde anlaşmaya jet bir yanıt geldi. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yunanistan ile Mısır arasında deniz sınırı bulunmamaktadır. Bugün imzalandığı açıklanan sözde deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması Türkiye için yok hükmündedir. Bu anlayışımız sahada ve masada ortaya konacaktır. Sözde sınırlandırılan alan, Birleşmiş Milletler'e de bildirilen Türk kıta sahanlığı içinde yer almaktadır. 2003 yılında Güney Kıbrıs ile imzaladığı anlaşma ile 11.500 kilometre kareden vazgeçen Mısır, Yunanistan'la bugün imzaladığı bu sözde anlaşma ile de, yine deniz yetki alanı kaybına uğramaktadır. Bu anlaşmayla Libya'nın hakları da gasp edilmeye çalışılmaktadır. Türkiye'nin, söz konusu alanda herhangi bir faaliyete izin vermeyeceği ve Doğu Akdeniz'de ülkemizin ve Kıbrıs Türklerinin meşru hak ve çıkarlarını kararlılıkla savunmaya devam edeceği kuşkusuzdur.